Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sehiv secdesi ne zaman yapılır? Bazı alimler sehiv secdesinin unutma secdesi yerinin her zaman selamdan önce olduğu, bazı alimler ise selamdan sonra olduğunu, bazı alimler namazın bir unsuru eksik yapmaktan dolayı ise selamdan önce, fazla yapmaktan dolayı ise selamdan sonra olduğu görüşündedir. Bazı alimler Hazreti Peygamber'in selamdan önce secde ettiği yerlerde selamdan önce, Hazreti Peygamber'in selamdan sonra secde ettiği yerlerde ise selamdan sonra secde etmek gerektiği görüşündedir. Bu yerlerin dışında bir secde olduğunda ise selamdan önce secde edilir. Bazı alimler Hazreti Peygamber'in kendilerinde secde ettiği beş yerin kendilerinde secde ettiği beş yerin dışında Hazreti Peygamber'in secde ettiği beş yerin dışında sehiv secdesi yapılmayacağı görüşündedir. Bunların dışında secde farz ise onu yapar, mendup ise üzerinde bir sorumluluk yoktur. Benim benimsediğim ve vardığım görüş şudur. Hazreti Peygamber'in secde ettiği yerlerde secde edilir. Bir yerde selamdan önce secde, secde etmişse selamdan önce, selamdan sonra secde ettiği yerde ise selamdan sonra secde edilir. Bunların dışında namaz kılınan, kılanın unuttuğu durumlarda ise kişi serbesttir. Dilerse selamdan önce, dilerse selamdan sonra secde eder. Batını yorum. Allah şöyle buyurur. Önceden ve sonradan emir Allah'a aittir. Kul bakışını kendisinden önce Allah'a yöneltirse unuttuğu konuda selamdan önce, önce secde etmiş demektir. Bu hiçbir şey görmedim ki önce Allah'ı önce Allah'ı görmüş olmayayım diyen Sıddık'ın makamıdır. Hazreti Peygamber nefsini bilen Rabbini bilir buyurduğu gibi Rabbinden önce kendisine bakan ise selamdan sonra secde etmiş sayılır. Bu ise gördüğüm her şeyden sonra Allah'ı gördüm diyenin makamıdır. Söz konusu makam, yaratanın varlığına akli kanıtlarla ulaşanların makamıdır. Başka bir ifadeyle gördüğüm her şeyde benim için Allah'a bir delil vardı. Böyle bir insan sürekli kanıtlarda halden hale girer.
Namazdaki eksiklik ve fazlalığın batındaki anlamına gelirsek, eksiklik fikir gücü yönünden akla aittir. Bu eksiklik, şarinin kendisini nitelediği durumlarda aklın tek başına algılayamayacağı ve öyle bir niteliğin hakkın şanına yaraşmadığına hükmedeceği konularda aklın Rabbini bilmedeki eksikliğidir. Akıl bu anlamdaki niteliklerin hakka verilemeyeceğini düşünür. Fazlalık ise hayal gücünün Rabbi hakkında verdiği sınırlama ve daraltma hükmüdür. Burada hayal sınırladığı ve daralt, daralttığı konuda hakkı öyle bir sınırlı nitelikten tenzihin gerekliliğine inanmaz. İşte bu fazlalık unutmasıdır. Diğeri ise eksiklik unutmasıdır. Çünkü Allah şöyle der: Onun benzeri yoktur. O duyan ve görendir. Bu ayette onun benzeri yoktur ifadesi aklın kanıtıdır. O işitendir ve görendir ifadesi ise vahyin sem delilidir. Böyle inanan kişi ise iki delili yani semi, vahiy ve ak- akli delili birleştirmiş demektir. Hazreti Peygamber'in sehif secdesi yaptığı yerler beştir. Bu meyanda peygamber şaşırmış ve secde etmiştir. İkinci rekattan kalkmış ve oturmamış. Bunun üzerine secde etmiştir. İkinci rekatta selam vermiş, secde etmiştir. Üçüncü rekatta selam vermiş ve secde etmiştir. Unutarak beş rekat kılmış ve secde etmiştir. İnsanlar Hazreti Peygamber'in secdeleri hakkında görüş ayrılığına düşmüştür. Acaba peygamber fazla veya eksik kıldığı için mi yoksa unuttuğu için mi secde etmiştir? Bazı alimler unuttuğu için secde ettiği görüşündedir. Bazı alimler ise hem unuttuğu ve hem de eksik kıldığı için secde ettiği görüşündedir. Bana göre Hazreti Peygamber her ikisi için de secde etmiştir. İlk secde unutması, ikinci secde ise eksik ve fazlalık içindi. Öyleyse Hazreti Peygamber'in secdesi eksikliği tamamlamak amacı taşıdığı gibi fazlalık içinde bir iyilik, nur üstüne nur olmuştu. Sehif secdesini kabul edenlerin secde etmelerine sebep olan söz ve fiiller. Alimler sehif secdesinin farz ve menduplar değil, namazın sünnetleri için yapılacağında görüş birliğine varmıştır. Birden fazla olmadıkça mendubun, mendubun unutulması nedeniyle bir şey yapmak gerekmez. Söz gelimi İmam Malik bir tekbiri unutmaktan dolayı secdenin gerekmediğini, birden fazla olduğunda ise gerektiği, gerektiğini söylemiştir. Farzlara gelirsek, unutulmaları namazın bütünüyle yenilenmesini gerektirmiyorsa unutulan farzlar yerine getirilip telafi edilmekle karşılanabilir. Fazlalık nedeniyle E, sehiv secdesi ise hem farzlar ve hem de sünnetlerde bir fazlalık yapıldığında söz konusudur. Bütün bu hususlarda alimler arasında görüş ayrılığı yoktur. Şeriat alimlerin müstehap dediği her şey te- teşvik edilen şöyledir. Bunların dışındakiler ise ya da bir daha okuyorum. Şeriat alimlerin müstehap dediği her şey teşvik edilen şeylerdir. Bunların dışındakiler ise ya sünnet veya farzdır. Alimlere göre sünnet ve teşvik ise mendup hükmündedir. Onlara göre menduplar emrin vurgulamasındaki fazlalık veya azlığa göre değişir. Bu durum o ibadetteki hal karinelerinden kan, kanıt anlaşılır. Bazı alimler sünnet olan bir fiilin kasıtla terk edilmesi veya sünnet bir yasağın kasıtla yapılmasını farzın ihlali gibi günah saymıştır. Söz gelimi insan bazı alimlere göre sünnet sayılan vitir namazını veya fecir namazını sürekli terk ettiğinde günahkar olur. Namazdaki orta oturuşa gelirsek, alimler bu oturuşun terki nedeniyle secdenin yapılması gerektiği hususunda görüş birliğine varmış. Fakat orta oturuşun sünnet veya farz olup olmadığında görüş ayrılığına düşmüşlerdir. İmam orta oturuşu unutup cemaat Sübhanallah diyerek hatırlattığında ona dönüp dönmeyeceği hususunda ya da görüş ayrılığı hususunda da görüş ayrılığına düşmüştür. Dönerse ne zaman dönecektir? Çoğunluk imam tam olarak ayağa kalkmadığı süre sürece geriye dönebileceği görüşündedir. Başka bir grup ise kalktığı rekat tamamlamadan geri dönmesi gerektiği görüşündedir. Başka bir gruba göre ise yerden bir karış ayrılmamışsa geri döner. İmam hatırlatma üzerine oturmaya dönerse dönmeyi kabul etmeyenlerin çoğunluğuna göre namazı caiz iken bir gruba göre namazı bozulur. Batını yorum. Farz ibadetler hak karşısında huzur demek olduğu gibi bu da ibadetlere başlandığı ibadetlere başlandığında yapılır. İbadetlerin sünnetleri ise yükümlü olması bakımından yükümlünün ibadetinde huzur sahibi olmasıdır. İbadetin müstehapları teşvik edilen ise tam olarak ibadette kendisini kaybetmesidir. Fena, fena makamı. Böylece hak bütün fiillerde ibadetin hükümlerini üstlenir. Farzları unutan kişinin ibadeti geçerli değildir ve bu farzlar sehiv secdesiyle değil ancak kendileriyle telafi edilebilir. Daha önce sehiv secdesinin yorumunu yapmıştık. Sünnetleri unutan ise onlardan dolayı sehiv secdesi yapar.
Müstehapları unutan ise serbesttir. Dilerse secde eder, dilerse etmez. Orta oturuşa gelirsek, onun batını yorumundan son deri, son secdeyle birlikte daha önceki bir bölümde söz etmiştik. Bu oturuşun unutulmasından dolayı yapılacak secdelerin birincisi unutma, diğeri ise eksik yapılmasından dolayıdır. Oturmak onu telafi etmek içindir. Böylece sehiv secdesiyle değil, kendileri yapılarak telafi edilen farzlara benzemiştir. Sehiv secdesinin niteliği. Bazı alimler secde selamdan sonra olduğunda teşehhütte oturulup sonra selam verileceğini söylemiştir. Bazı alimler ise selamdan önce olduğunda ise sadece teşehhüd, ettehiyyat okumak için oturma yapılacağını söylemiştir. Namazın selamı bu secdenin de selamıdır. Namazdaki bir unsur eksik yapıldığında selamdan önce, fazla yapıldığında ise selamdan sonra sehiv secdesi yapılacağını söyleyenler de vardır. Bunlara göre sehiv secdesi selamdan önce olduğunda teşehhütte oturulmaz. Hazreti Peygamber'in selamdan sonraki sehiv secdesinde selam verdiği aktarılır. Halbuki rivayet edilmiş olsa bile sehiv secdesinde teşehhütte oturduğu sabit değildir. Batını yorum. Selamdan önce sehiv secdesini yapmaya gelirsek, selam namazın bir parçasıdır. Teşehhütte oturmak ise tıpkı tafa, tavaf etmek ve koşmak gibi selamın tekrarlanmasına gerek bırakmaz. Tavaf derken Kabe'ye yeni gelenin yaptığı geliş tavafını kastediyoruz. Çünkü umre hem tavafı hem koşmayı gerektirdiği gibi hac da bir benzerini gerektirir. Bu durum tek bir tavaf ve koşmanın yeterli olduğunu düşünenlere göredir. Bunu kabul etmeyip vacip olanın iki tavaf ve iki koşma olduğunu düşünenler ise sehiv secdesinden hem teşehhüd ve hem de selamın bulunmasını kabul eder. Fakat bu görüşteki insanın fazlalık ve eksikliği ayırmayı kabul etmesi uygun değildir. Nitekim ilk görüş sahibinin de selamdan sonra secdeyi kabul etmesi geçerli değildir. Böylece namazın diğer fiillerinin dışında unutmadan dolayı secde farz kılındığı için şeytanın burnu sürtülmüştür. Çünkü şeytana secde etmesi emredilmiş. O ise secde etmemiştir. Unutmak çoğunlukla şeytandan kaynaklanır. Dolayısıyla ancak yerine getirildiğinde şeytanın kula yaklaşmayacağı bir nitelik ile onarılabilir.
Bu nedenle unutmayı telafi etmek için secde farz kılındı. Bir rivayette şöyle denilir. İnsan secde ettiğinde şeytan ayrılır, ağlar ve şöyle der: Adem oğluna secde etmek emredildi. O da etti. Karşılığında ise ona cennet var. Bana secde etmem emredildi. Ben ise secde etmedim. Ben de cehen ben bana da cehennem var. Secde halindeyken insan şeytanın kendisine yaklaşmasından korunur. Şeytan sehiv secdesinde bile insana yaklaşabilseydi, sehiv secdesi halinde bile unutur, bile unuturdu. Böylece iş zincirleme bir şekilde devam ederdi. Bu nedenle sehiv secdesinde unutan kişi hakkında şeriat bir hüküm koymadı. Sehiv secdesinde unutmak şeytandan, şeytanın etkisinden değildir. Unutma şeytandan olmazsa unutma nedeniyle secde etmek şeytanın burnunu sürtmez. Öyleyse unutma her zaman şeytanın etkisinden e, kaynaklanmaz. Bazen unutmanın sebebi namaz kılanın ibadetinden habersiz kalması, gaflet olabilir veya böylece ibadetten, ibadetten gaflet onu unutmak olur. İnsanın namazın herhangi bir parçasında gafil kalmasının sebepleri pek çoktur. Bir kısmı şeytandan, bir kısmı ise müşahedenin insanı etkisi altına almasından kaynaklanabilir. Bu müşahedenin nedeni ise tevhidle veya dilin herhangi bir hükmüyle veya cennetle veya cehennemle veya her ikisinin iltizam ettiği bir şeyle ilgili Allah'ın kitabından bir ayet olabilir. Gaflet şeytandan kaynaklanıyorsa sehiv secdesi katmerli burun sürtme, sürtme haline gelir. Çünkü hem unutma nedeniyle secde yapmış hem de secdesi unuttuğu için telafi ettiği için şeytanın vesveseleri kendisine etki edememiştir. Bu nedenle namaz kılan herkesin namazdan sonra sehiv secdesi yapması müstehaptır. Çünkü namazın bir anında veya daha çoğunda namaz kıldığını unutabilir. Gaflet, hal, gaflet. Bu durumda secde etmek şeytanın burnunu sürter. Bu Hakim Tirmizi'nin görüşüdür. Zeydiye mezhebinden bir grubun ise bunu cemaatin yapması gerektiğini ileri sürdüklerini gördüm. Bunu yaptıklarına tanık oldum ve bu davranış Davranışları hoşuma gitti. Sehiv secdesinin maksatları farklı olsa bile her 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 halüka, halükarda sehiv secdesi şeytanın burnunu sürtmek demektir. İbni Münzir şöyle der. Bu mesele alimler altı farklı görüş ileri sürmüştür. Bir grup sehiv secdesinde teşehhütte oturmanın ve selamın bulunmadığını kabul etmiştir. Enes, Hasan ve Ata da bu görüştedir. Bazı alimler ise sehiv secdesinde teşehhüd ve selamın bulunduğu görüşündedir. Her iki görüşü de benimsiyorum. Fakat ben şu görüşteyim. Sehiv secdesinde teşehhüd ve selam gereklidir. Ancak secdeler selamdan önce ise tıpkı Kabe'ye gelenin tavaf ve say meselesindeki durumu gibi namazın teşehhütüyle olduğu gibi selamıyla da yetinilir. Selamdan sonra olduğunda ise teşehhütte oturur ve selam verir. Bazı alimler ise sehiv secdesinde sadece teşehhüd bulunduğunu, selam olmayacağını kabul etmiştir. Bu görüş Hakem, Hammad ve Nehai görüşüdür. Bazı alimler ise sehiv secdesinde teşehhüd değil selamın bulunduğunu kabul etmiştir. Bu ise İbni Sirin'in görüşüdür. Bazı alimler dilerse teşehhütte oturur ve selam verir, dilerse bunu yapmaz demiştir. Bu görüş Ata'nın görüşüdür. Bazı alimlere göre ise unutan selamdan önce secde ederse teşehhütte oturmaz. Selamdan sonra secde ederse teşehhütte oturur. Bu ise İbnül Hanbel'in görüşüdür. İbn Münzir şöyle der. Hazreti Peygamber'in sehiv secdesinde dört tekbir getirdiğini, de getirdiği ve sonra selam verdiği rivayet edilir. Peygamber Efendimizin sehiv secdesinde dört tekbir getirdiği ve sonra selam verdiği rivayet edilir. Teşehhütte oturmak hususunda ise görüş ayrılığı vardır. kırk üçüncü kısım sona erdi. Onu kırk dördüncü kısım takip edecektir.